Sevgili Yay burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte on iki on sekiz Aralık haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ayrıca bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Sevgili Yaylar, on iki Aralık'ta Güneş Satürn altmışlık açısıyla haftaya başlıyorsunuz. Sizlerin üçüncü evi etki alacak. Kardeşler, yakın çevre, akrabalar, sosyal çevre alanlarınız, anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar, eğitim, akademik kariyer, araç alım satım, tamir bakım konuları ön planda olacak ve bu konularla ilgili yapmak istedikleriniz için harekete geçebileceğiniz bir süreç. Ticari faaliyetleriniz için uzun vadeli kalıcı işlere adım atabilir ve rahatlıkla ilerlediğinizi görebilirsiniz sevgili yaylar. on dört Aralık'ta Güneş-Neptün karesi mevcut. Sizlerin birinci ve dördüncü ev etki alacak. Ev, aile, yuva konularınız ön planda olacak ve bu konularla ilgili hayal kırıklıkları yaşayabileceğiniz bir süreç. Burada belirsizlik ve karmaşa yaşanabilir. Gerçekleri görmekte zorlanabilirsiniz. Ev alım satım konularında dikkatli olmanız gerekir. Olası zararlardan kendinizi korumak adına gözünüz açık olsun sevgili yaylar. on sekiz Aralık'ta Merkür-Uranüs üçgeni mevcut. Sizlerin ikinci ve altıncı evi etki alacak. Finansal konular, kredi, nafaka, tazminat, miras, iş ve kariyer hayatınız, sağlığınız ön planda olacak ve bu konularla ilgili beklenmedik sürpriz gelişmelerin yaşanması gündeminizde olabilir. Bu konularla ilgili daha rahat hareket edebileceğiniz bir süreç olacak sizler için sevgili yaylar. yirmi iki Aralık'a kadar Güneş Yay burcunda, yani sizlerin burcunda olacak. Sizlerin birinci evi etki altında. Dikkatleri üzerinize çektiğiniz, ilgi odağı olduğunuz, girdiğiniz ortamlarda aranılan kişi olduğunuz keyifli bir süreç sizler için. Kendinizi çok daha iyi ifade edebilecek, insanları etkiniz altında bırakabilecek, duruşunuzla, konuşmalarınızla, dış görünüşünüzle hemen fark edilebilecek bir süreçtesiniz sevgili yaylar. Aynı zamanda bakış açınızı değiştirebilecek, farklı pencerelerden de hayata bakmayı hedefleyebilecek, kendinizle ilgili hoşunuza gitmeyen birçok şeyi değiştirmek için harekette olabileceğiniz bir süreç. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili yaylar.